Mıydı benden, beni bana dolamışsın? Haberin var mıydı benden, beni bana dolamışsın? Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olsaydı ağzım dilim, keşke seni demeseydim. Lal olsaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Vay. Yar o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Kız o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Gidip de yar ele vardım, gönlüm buna dayanır mı? Gidip de yar ele vardım, gönlüm buna dayanır mı? Vay. Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. <clears throat> Keşke seni görmeseydim, gönül verip sevmeseydim. Lal olsaydı ağzım dilim, keşke seni demeseydim. Lal olsaydı ağzım dilim, keşke çirkin demeseydim. Vay.
Bir deli çoban patlat hemen ardından Fatih Yılmaz.
Ne Ne?
Deli çoban başla.
Bir dakika oğlum.
Haydi başlasın. Video devam ediyor, başla.
Geziyor. <clears throat>
Baştan haydi.
Geziyordu bu dağlarda, adını almış anıyla. Yaşıyordu bu dağlarda, adını almış anıyla. Bir yazı yazmış kanıyla, deli çoban, deli çoban. İbret olsun sevenlere, sevip acı çekenlere, bana değil diyenlere. Ah, ah, deli çoban. <clears throat>
Aldanma. Haydi bakalım, aldanma çocuksun.
Ah. Aldanma çocuksu mahzun yüzüne, Mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün. Sevmek çok güzel şey, aldanmak acı. Gönlümü saracak bir kırık sancı. O durmayan yolcu, ben garibancı. Hesabı vermeden gidecek bir gün. Uğruna yılları harcayacaksın. Aşkınla ömrümü bir tutacaksın. Ne yazık sonunda ağlayacaksın. Gururunu yerlere atacak bir gün. Aldanma çocuksu mahzun yüzüne, mutlaka terk edip gidecek bir gün. Kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün.
Senden son bir şarkı annemi söyle bitirelim. Annem.
Oo.
Harbi söylesim.
Adam siktin attın mı oğlum amına koyayım?
Başla annem, hadi bakalım.
Videoyu bir kapat da. Videoyu bir kapat ardından çekelim onu.
Devam ediyor. Devam ediyor. Başla anneme başla.
Oğlum adam o videoyu nereye atacak amına koyayım? Bu hep küfür edeceğim amına koyayım.
Haydi.
<laughs>
Haydi be abi, sen ne yapıyorsun ya?
Devam et, hadi.
Devam et, video devam ediyor Fatih Yılmaz. Haydi başla.
Hadi Fatih Yılmaz hadi.
Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna, suçunu bağışla,
İki rakı getir oradan.
sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne.
Bilgisayarın amına girdi.
Sesine sağlık kardeşim.